Son zamanlarda sosyal medyada hayvanlara yönelik şiddet olayları sıklıkla görülmeye başladı. Konya'daki HAYDOSEV Derneği'nden de olaylara tepki geldi.
Tabii şimdi tahliyesi verildi. Ee, kedi katili diyeceğim ben, hiç isminden bile bahsetmeyeceğim. İnanır mısın ben o videoyu izleyemedim bile. Kendi sosyal medya hesabımızda paylaştım ama o videoyu açıp bakamadım. Ee, bizim toplum olarak tabii ki tepki göstermemiz gerekiyor. Ee, tekrar söylüyorum, bugün bunu yapan, bugün bu hayvanı altı dakika boyunca şiddet uygulayarak eze eze öldüren bir insan yarın bir gün asansörde karşılaştığı bir çocuğa ya da bir kadına aynı şiddetle, belki de şiddetin dozunu arttırarak yap, yapacak. Yani bu kesinlikle altını çizerek söylüyorum, yapacak. Ee, bir kere yaptı çünkü o kan onun eline bulaştı. O mutlaka e, durmaz. Önce adalete güvenmemiz lazım. Mutlaka, yani bugün cezasını almadı ama cezasını alması şart. Bu kişi, ben çok bunalımdaydım, e, çocuğum olmuyordu, stresliydim diyerek bir bahanenin arkasına sığınarak bir canı alamaz. Yani bir kediyi vurmak, ona işkence etmek, bir köpeğe eziyet etmek, bunlar bize hiç millet olarak yakışmaz. Köpeğin, sadece Konya için söylemiyorum, doğadaki yeri yok. Gerçi doğa kalmadı artık. Şimdi biz burada sormalıyız, suçlu kim? Köpekler mi? İnsanlar mı? Katletmiş insanlar mı? Doğayı katletmiş insanlar mı? Öyle olunca e, tabii bir popülasyon var. Konya daha kırsal. Bu popülasyonun artmasının sebebi ilçelerden gelen köpekler. Nasıl yapıyorlar? İşte bu kısırlaştırmanın önemi burada çıkıyor ortaya. Şimdi uyutmak işin en kolay kısmı, yaşatmak zor olanı. Ha, bunun da formülü bana kalırsa, bu benim nacizane kendi fikrim. Mesela Konya'dan bahsediyorum. Konya için özel kliniklerle anlaşılacak. Bu bir furya olarak diyecekler ki kısırlaştırdığınız köpek başına size şu kadar veriyoruz. İnanın herkes fellik fellik dışarıda köpek arayacak ve bu köpekler kısırlaşacak. İnanın iki yılda, tabii kırsaldakilerin önüne geçilirse, iki yılda bütün sorun çözülmüş olacak. Şimdi bizim derneğimiz kurulalı on yıl olacak. on yıldır misyonu hiç değişmeden aynı şekilde devam eden bir dernek burası. Çocuklarımıza biz burada gözümüz gibi bakıyoruz. Gerekli tıbbi müdahalelerini yaptırıyoruz. Hemen yan tarafımızda veteriner hekim var. Ee, onun kontrolünde. Ameliyat edilecekse ettiriyoruz. Ee, bazı yani aklınıza ne gelirse her, her hastalıkta tedavilerini yapıyoruz.